Merhabalar. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Evet. Hem de ilk video. Evet. Çok değişik bir girişim var.
Kulağım patladı.
Evet, yanımda kardeşim var. Maalesef bugün
10 tane video çekmiş.
Hayır. Benim adım Esma. <laughs> Şaka şaka. Benim adım Züleyha. Çok değişik bir ismim var. Kötü yorumlarınızı kendinize saklayın. Bunu öncelikle söylüyorum. 8. sınıfa geçtim bu yıl. 2023 8. sınıftayım. 14 yaşına gireceğim Mart'ta. Kardeşim var bir tane. Adı Doğukan.
Beni biliyorlar.
Evet, biliyorlar. Yani MİNİ DOKİ kanalı. MİNİ DOKİ kanalına sahip. Açıklama kısmına koyarım. İşte bugün ilk videomu çekeceğim. Çünkü neden olmasın? Neden olmasın? Çok uzatmadan başlayalım. Merhaba. Çiftlik tamam.
Şu güzel ya, şu var olsun ha. Ben bunu aldım.
Abi şundan bak.
Oh pembe.
Benim şey neden Türkçe? Ben Türkçe oynamayı sevmiyorum çünkü yanlış çeviriyor.
Oş. Aşkım.
Tövbe estağfurullah.
Aşkım. <laughs> Aşkım.
Şimdi small is. Bence bu çok tatlı. O yüzden bunu seçeceğim. Bu güzel ya. Evet, sana ne oluyor kardeşim? Bu ne?
İşte aşkım. Ne yapıyorsun aşkım?
İlk mü?
Bu bizim sevgilimiz galiba.
Bilmiyorum.
Ya sen kızsın. <laughs>
Ha, çit falan seçeceğiz. Ben şunu seçeceğim.
Ben pembe.
Siyah her zaman en sevdiğim renktir. Bu sırada size özelliklerimden bahsedeyim. Siyah rengini severim. Derslerime her yıl şöyle bir sözüm vardır. Çok çalışacağım ama asla çalışmam. Evet.
O çok herkesin yapabileceği bir şeydir.
Bu ne? Aa, hayır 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 hayır. İstemiyorum. Doğukan? Sen ne yaptın?
Hayır.
Arkadaşlar asla küfür edemezsiniz.
Hayır.
Asla. Hayır, küfüre karşıyım.
Sanki evde küfür.
Kesinlikle. Abi tamam yeter tamam. Çok seviyorsunuz. Çok güzel hediyeler.
Aa.
Hediye veriyorsunuz. Evet. Neyse ben bir şey diyecektim. Unuttum ya. Hayır hayır bir şey diyecektim.
Hayır.
Hatırlamıyorum.
Demeyeceksin.
Doğukan. Oh boynum.
Abi tamam dur. Abi bana 12 tane tohum mu verdi? Ben kendim çalışmak istemiyorum.
40 tane vereceğim.
Ben yatacağım ve bilgisayar oynayacağım. O yüzden işçi tutacağım.
20 tane. Ne diyor lan bu?
Neyse. Ha?
Ne diyor lan?
Bugün kardeşim benim yanımda. Çünkü
Discord'u daha kurmadık.
evet. Kurma
Aslında kurduk da üşeniyoruz.
aynen. Harbiden biz neden Discord şey yapmadık?
Şuraya al. Sen seversin.
Ne o? Hayır. Yani bilgisayarlarımız yan yana ve kendi bilgisayarlarımızı görebiliyoruz. O yüzden Doğukan'ın sesi biraz kötü gelebilir.
Okey.
Abi yeter. Bana ne ya senin petinden. Neyse ne yapacağız? Abi <laughs> yeter. Aa çıkın.
12 tane daha buğday istiyor. Ne kadar kötü bir aşkım bu.
Koş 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 koş. Koşamıyoruz. Evet.
Oğlum bu nasıl oyun ya? Hiç anlayamadım.
Bilmiyorum, çok değişik bir oyun. <laughs> Ama nedense şu anda hoşuma gitti.
Saçma ya.
Bu ne? Aa! Ne? Aa, ben her gün bunları temizlemekle mi uğraşacağım ya?
Tavuğu taklarız. Animals. Let's go. Etmeyeceksin, in the sokacaksın.
Doğukan.
Böyle.
Aa. Yeter abla yeter. Abla yeter.
O benim sevgilim.
Doğukan 8. sınıflar şeye girebiliyor muydu? Bursluluk sınavına.
Bilmiyorum kendimiz.
Sorarız ya. Şu bir de son 6 Şubat'ta olan olaydan dolayı bütün Türkiye üzgün.
Abi.
Yani yapabildiğiniz kadar destek yapmaya çalışın şu depremde.
Aa, pastelli tavuğu yapabiliyorum oğlum. Yerim ben bunu. Ondan böyle yapacağım.
Aa, domates. Neyse işte herkes üzgün galiba. Yani kim üzgün kim değil ben düşünemiyorum ama olay gerçekten herkes çok etkiledi. Türkiye'yi engelledi. Türkiye 3 metre, tam 3 metre kaymış. Hem de İran'a. Evet. Çok kötü bir şey.
Yani tam yapıştık artık.
Ondan sonra Doğukan bir de bana şey diyor, adı ne? Aa, ben buraya ekmemişim ki. Ben buraya neden ekmemişim? Neyse, bu olay herkesi çok uzun dedi. Biz elimizden geldiğince şey yapıyoruz, yardım ediyoruz böyle şeyler, bir şeyler yolluyoruz. Yani kullanmadığımız kıyafettir. Sonra ne bileyim.
Mesela domuz üreteceğim. Onu satacağım.
Kötülük yapacağım. İnek eti diye satacağım. Sucuk yapacağım.
İşte ondan sonra şey yani böyle yapabildiğiniz kadar yardım göndermeye çalışabilirseniz çok memnun kalırız.
<laughs>
Yani tüm Türkiye olarak. Yani yapabildiğiniz kadar yardım yapmaya çalışın. Mesela biz kullanmadığımız, bize küçük gelen, yeni olan güzel kıyafetlerimizi yolladık. Okul olarak da biz şey yaptık. Okul da yardım topladı. Para bağışı falan filan. İşte öyle. Sütümü. Ay bismillahirrahmanirrahim.
Etmeyeceğim. Onu sokacağım.
Doğukan. Aa, kız nerede?
Yok oradan artık bölgesinde.
Tamam da. Ben süt. <laughs> Süt ya.
Hey, benim tavuğum Paskalya yapacak.
Oğlum şey aldım mı?
Ama tavuğun Paskalya tavuğu ama yapmıyor. Hey oğlum ne oldu sana, iyi misin?
Ha, Doğukan yok.
Ya sıçmış be.
Ya Doğukan.
Sen benim yanımda mısın? Değilmiş.
Bilmiyorum.
Çok güzel. Yani sanki evde çok küfür ediyor. Etmiyor da.
Ay. Gece ne yiyor? Ne yiyor?
Yine.
Ya Doğukan al al al. Arkadaşlar gece benim köpeğim.
Neden?
Çabuk çabuk al Doğukan, kopartıyor bak.
Aldım attım yatağa. <laughs>
Suluyorum zaten yeter.
Kenya.
Of, bu benim ilk videom. Evet.
O şey değil mi lan bu Recep İvedik 6'daki Kenya?
Hı? Allah'ım ya.
Konya Kenya.
Recep İvedik. <laughs>
7 çıktı. İzleyin. Şok şok. Recep İvedik 7 çıkmıştı.
Hey yay. Bu ne?
Çıkmıştı ama sadece şeyde vardı. Adı nedir? Amazon.com. Şey.
Evet arkadaşlar fakirim.
Fakir
Evet kesinlikle fakirim.
vay.
Kesinlikle.
Yani fakirsin.
Kesinlikle. Kesinlikle harçlık biriktiriyorum.
Büyütüyor.
Ha, bunu seçebiliyormuş. Aa, domates gidiyor. Aa, domates yiyorum.
Nasıl seçiyoruz?
Bilmiyorum, bana da sonradan geldi.
Bir dakika, ben şu anda su sıkıntısı mı çekiyorum? Evet, level atladık, para çıktı. Aa, çok işime yarıyor ya.
Abi yeter.
Ne kadar büyüyebilir bir domates? Daha ne kadar büyüyebilir?
Oha, domatesi hormon katmış. <laughs>
Hayır, sorguluyorum, daha ne kadar büyüyebilir bir domates? Süt. Ay. İneğe mi tıklamam gerekiyor süt için?
Oo. Oo.
Abi sen neredesin? Ben neredeyim? Oyunda koşmak falan da yok yani.
Kırık
Oh.
Abi ben ne yapacağımı bilmiyorum ki.
Bu ne?
Fırlayacak mısınız lan bunları?
Ne aldım ben? <laughs> Sulamamış. Gel, gel.
Bulamamışsın duruyorlar.
Ana, fırına geldik. Ha, fırına.
Ay yemin ederim.
Ha, anladım.
Oradan beleş para böyle.
Abi sen yumurtayla ne yapacaksın ya?
Yani.
Aa, ay ek. Allah'ım, bir fırıncı yumurtayla ne yapabilir?
Oğlum bu <coughs> yumurtluyor.
Ne?
Tavuklar yumurtluyor.
Hı hı. Aa, domatese bak.
Toma toma.
Kafam kadar.
La toma toma.
Abi bu domates burada ne yapıyor? Bu benim ne işime yarıyor? Bu ne, bu ne, bu ne? Ne bu, ne bu, ne bu?
Hey, inek çıkarttım adamın. Sağ. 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 Sağ.
Abi videonun yarısı şey geçti. Ha, bunu accept şuraya koyacağım. Buraya koyacağım. Abi videoda koşmak yok. Neden koşmak yok? Ay videoda koşmak diyorum ya. Ne yapayım sana? Yalnız benim şeyim bitti. <gasps> Bunu ekeceğim. Tıklamamız <laughs> gerekiyormuş.
Oğlum bu ne ya?
Yanlışlıkla bir sürü aldım. Aa, süt. Bir domuzdan ne alacağız? <gasps>
Abi ineği nasıl koyuyoruz ki?
Ya şurada bir tane pembe çanta var ya. Tıkla, tıkla pembe çantaya.
Pembe. Animals.
Oraya basacağım. Heh, şöyle.
Şöyle geçeceksin böyle. Oh.
Allah'ım yarabbim ya. Bu video çok boş geçti yalnız.
Abi Zile ineğe bak. Şşt, zile bakayım. İneğe bak.
Abi ya bak.
Sinirim bozuldu şimdi.
Ben şimdi bunları ne kadar temizlersem temizleyeyim tekrardan çıkacak mı? Tekrardan çıkacaksa temizlemem. Bu arada ben bundan bir 2-3 seri falan çekeceğim. Veya 2 tane çekerim.
Bilmem.
Ha, çıkmıyormuş. Ha, iyi o zaman. Ben bununla gelişene kadar falan çekerim yani. Videolar çok uzun olsa kim izleyecek? Değil mi yani? Ay, ay bismillah köpek tabi.
Oha, inek direkt plastik şey bıraktı. Şey. <laughs> Ya ineğin öncesini oluyorum ya.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Ne dediğini duydunuz değil mi?
İneğin götü kasıyor.
Doğukan. Allah'ım inşallah ben ilk defa bilgisayarda montaj yapacağım bu videoyla birlikte. İnşallah buraya sansür koyabilirim. Evet, çıkmıyor, çok iyi.
Yok ya. Ay çok sinir oldum ya. Koca inekler.
Benden upgrade istiyor. Ben upgrade falan yapmak istemiyorum. Ne demek? Ne demek ki sen? Hey. Of. Arkadaşlar burada videonun sonuna gelelim. Çünkü sanırım video çok uzun oldu galiba. Bakayım. 14 dakika olmuş. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Çünkü bu benim ilk videomdu, tecrübesizdim. Ne yapacağımı bilmiyordum. Kötü yorumlarınızı lütfen kendinize saklayın. Ayrıca ben sadece bunu bir eğlence olarak çekiyorum yani. Mesela insanları eğlendirmek. Diyeceğim de kim eğlenecek? Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın.
Yeah.
Ding dong! Sıla Dündar izleyenler bilir. Neyse. Görüşürüz.